Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Tabii ki Süper Gol kartlarından açıyoruz. Bayağıdır açmamıştık. Hadi bakalım kes. Uğur Taki Tattoo'ya geldi. Kart açıyoruz şimdi. Bayağıdır açmamıştık. Biraz oradan kes. Evet. Ne çıkacak bakalım. Hadi bir efso çıkart. Çok az kestin ya. <laughs> Kartlara zarar verme. Bugün kesecekti. Akşam saat daha 3. Akşam saat 8 oldu. İnşallah bugün açacak.
Olmuyor ki abi.
Sen yapamıyorsun. <laughs> Ha, yap parçala. Evet, ne çıktı? Oha, bir şey çıktı. Güzel bir şey çıktı.
İstisna.
Sen şimdi öbürküleri aç. Bu 1, 2, 3, 4. Bak bu güzel kart ha. Evet, devam et. Sen paketi 2 saat açıyorsun çünkü. Biraz daha fazla kes ya. Korkma, bir şey olmaz. Evet, geliyor. Geliyor. Evet. Bir tane daha. Aa, liste çıktı. Liste çıktı. Ha, öbürkülerini de aç. Uğur Taki Tattoo'da kart açma challenge. Çokun çokun gelin tıkın Uğur Taki Tattoo'ya. Bunlardan almak isteyenler Shopier'in profilimin altında, oraya girip alabilirsiniz. Evet, ne geldi? Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Wow. Sen bugün şanssız gündesin. <laughs>
Abi sinir oldum ya.
Evet, son kartımız. Hadi bir Efso gel. Hadi. Hadi. Evet, bir tane Efso geldi. Bakalım ne geldi? Beşiktaş'ın Efso'su geldi. Uğur Taki Tattoo. Aa, iki tane Efso geldi. Bala bak, şanslısın dedik. İki tane geldi. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, kart açalım.